Herkese anlatmalıyız. Doğru bildiğimiz hakkı herkese anlatmalıyız. Şu adam küpeli, bu adam dövmeli, bundan bir şey olmaz diyerek insanları ötekileştirme diyor yani. Bu adam şu partiden, bu adam bu partiden, bu adam benim sevdiğim adamı sevmiyor diye İslam'da bir şey yok. Kalbini yarıp baktın mı eleştirdiğin adamın? Belki senden daha Müslüman. Dış görünüşüne niye bakıyorsun sen adamın? Adamlar cani cani kızlarını gömüyormuş toprağın altına. Kızlarını gömüyorlarmış. Öyle bir şey olsa Efendimiz gider miydi onların ayaklarına onlarca defa? Sen bugün adamın kulağında bir küpe var diye selam bile vermiyorsun. Adamın kolunda bir dövme var diye adama yukarıdan bakıyorsun. Sen kimsin? Bunu sorarlar öbür tarafta. Sen kimsin? Sen kim oluyorsun da kibirleniyorsun benim yarattığıma karşı? Onun da Rabbi benim, senin de Rabbin benim derler. Vallahi derler. Onun için sözün gücüne inanmamız lazım. Cenab-ı Allah Hazreti Musa'ya emrediyor. Firavun'a yumuşak söz ile git diyor. Firavun gibi bir adama gönderiyor Allah Hazreti Musa'yı. Biz kapı komşumuzun kapısını çalmıyoruz. Farklı siyasi görüşlerinden dolayı.